Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle şey oynayacağız. Tablette Agar.io. Aslında ben biraz oynadım. Çok güzel bir oyun tabi. İsmi değişik ama Agar.io yani tam Agar.io. <laughs> Evet. Başlayalım oyuna. İşte böyle kontrolleri kolay. Sağ üstte bir tane skor yok. Evet. Sağ üstte bir ilk 5'i gösteriyor. Ha. Sol üstte skorunuzu gösteriyor. Falan. Sol altta da özelliklerinizi kullanıyorsunuz. Sağ altta da kendinizi yönetebiliyorsunuz. Tabi sağ alttaki şey ayarlar falan değiştirebiliyorsunuz. Şuram kaşıdı, pardon arkadaşlar. Evet. Tam Agar.io gibi. Ama mesela şöyle büyükler sizi gıcık edebiliyor. Ya size öyle söyleyeyim. Ben mesela 1000 yapmıştım, adam o kadar büyümüş ki löp diye yedi beni. Ver parçaları. Yeme beni. Lan ver parçaları da. Yedi işte. Bazen böyle internetim Amerika'ya kadar ulaşacak değil tabi. Az çok ulaşıyor ama yani arada bir böyle sorunlar oluyor. Ah, ne işte. Vay vay vay. Oyunun sesi de yok ha. Niye? Valla oyunun sesi yok. Ben böyle şey görmedim. Sesi olmayan oyun. Aslında gerçek Agar.io'da da ses var mı bilmiyorum ama tık tık diye sesler geliyordu. Pık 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 diye. Skorumu da göremiyorum ha. Ne var Kill Bros. Sen brosun lan bro. Hah. Şunlar da arkadaşlar size sizi büyütüyor göz hoş. Yarra. Oha lan, Mars'ta göz var. <laughs> Ah. Dun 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 dun. Lan. Heh. Ne var ki Bros. Kimse gelmesin. Sanırım. That big test mi? Dal. <laughs> Anam. <laughs> So.
Anana! Ben seni yiyecektim. Eminsin İngiliz daha. Hıp. Hıp. Ana ana! Ah! Böyle çok yakından olunca yapamıyorum ya. Dur şu. Tabii ayarını bilmiyorum ama. Aa, ortaya koyuyormuş. Güzel olsun. Ha. İstediğim yere doğru koyabilirim bunu. Ben şuraya koyuyorum. Hop. Tabii şuraya alıyorum. Hop. Hop. What the? Anan ya. Ha. Lan ne yapıyorsun ha? Drag var mı? Ha, gözükmüyor. Bu daha iyi. Mouse oynarmış gibi. Ama zor. Mesela böyle gitmem gerek. Tabii elimle böyle çevirebilirim ama bu daha iyi gibi. Zor be. Touch and go nasıl? Yes. Ha. Ne oldu? Bu nasıl? Bu neydi? Sağ bak. Aa! Yok. Ha. Ayarlar var. Dark Toward. Şöyle ismi. Evet. Yes. Bitch. Bu arada arkadaşlar Alpa 8 videosu gelecek. Onu da size söyleyeyim. Bunda elimde. Takım oyununa geçeceğim. Ya play dedim. Şöyle. Yes. FIFA değil Teams. Şöyle ah. En yüksek takım geldim. Aferin bana. Ah. Evet. Evet. What the fuck? Beni yiyen what the fuck var. Galatasaray. Sen nerede yaşarsın? Benim çinkakarım var. Thug life. Ah! Ya ver beni. Gidelim. Dur büyülem de senin yanında. Dur. Ver, ver kendini. Ver, yiyeceğim seni. Al kendi kendini. Böyle aa, yok, değişmiyormuş.
Noob. Lan. Ay. Bu arada arkadaşlar Minecraft serileri bitecek diyebilirim. Çünkü Minecraft'ı ne kadar denesem de başka sitelerden denesem de Google Play'da param yok. İşte dümdüz inmiyor diyebilirim ya. Anam. Hop. Kendime ayıramam gibi. Ha ye ye ye, ben kendimi sen ye diye ayırdım. Gör sen. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Yani ben delirdim ha. Oyundan çıkacağım lan. <sighs> O derece delirdim. <coughs> Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere Mortal Kombat'ta inceleyeceğiz. Ya da hatta serisi bile olabilir. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Tabi unutabilirsiniz de. Hop hop. Hoşça kalın. Bay bay.